Herkese merhaba. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Son dönemde kariyeranın zirvesini yaşayan güzel oyuncu Hande Erçel magazin gündeminden düşmüyor. Uzun süredir birlikte olduğu Murat Dalkılıç ile ilişkisine nokta koyduktan sonra adı partneri Kerem Bürsin'le anılan Erçel ilk odağı oldu. Hande Erçel önceki akşam Etiler'deki bir hastane çıkışı görüntülendi. Bir arkadaşını ziyaret ettiği söyleyen ünlü oyuncu camı kapattıktan sonra şoförüne neden gazetecilerin olduğu söylemiyorsun diyerek çok kızmıştır arkadaşlar ve tepkisini göstermiştir. Benden bu kadar. Umarım videomu beğenip izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki anında en yeni videolara, anında en yeni bilgilere sizler ulaşın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sizler için yeni bir video hazırlamaya gidiyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.